Merhaba arkadaşlar, bir kutu açılımı ve kurulum videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Wonderlust LED ışığın kurulumunu yapacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim. Beğenmeyi de unutmayın. Hemen kutu açılımına geçelim. Arkadaşlar öncelikle LED ışığın kutu açılımını yapacağız. Bunun içinde çıkan parçalara bakacağız. 26 santim 10 inçlik bir LED ışığı var. 3 farklı renk seçeneği var. Tabii ki siz bu renkleri artırıp azaltabiliyorsunuz. Hemen kutunun açılımına geçelim. Bu ürün Trendyol'da satılıyor. En çok satılan ürünlerden bir tanesi. 110 lira gibi bir fiyatı var. Direkt şu şekilde kutudan çıkardık. O düştü. Başka bir şey de çıkmıyor. Evet, genelde bu YouTuber ışığı diye geçiyor. Aynı zamanda canlı derslerde veya görüntülü konuşmada kullanabilirsiniz. Daha iyi bir ışık kaynağı sunuyor. Hemen şurada bir parça var. Bunu alalım. Şurada bir telefon tutucusu var. Bu telefon tutucusunu ilk önce şunu açalım. Şu şekilde. Tamam, bunu buraya sabitliyoruz. Evet. Devam edelim. Evet, burada bir LED ışığımız var zaten. Şurada bir kablo var. Yaklaşık şöyle 1 metre uzunluğunda bir kablo var. Burada bir yine siz herhangi bir telefonun şarj aletinin adaptörünü kullanabilirsiniz bağlantı olarak. Şurada mesela diyelim ki açma kapama düğmesi, ışığı azaltma, değiştirme, 3 farklı renk seçeneği var demiştik. Aynı zamanda da arttırma seçeneği yer alıyor. Mesela diyelim ki şöyle bir adaptör ile takıyorsunuz. 5 wattlık bir adaptör yeterli. Yani eski bir telefon adaptörü bile işinizi görür. Mesela bu 15 wattlık, buna bile gerek yok. Hemen daha sonra ayak kısmına geçelim. Ayak kısmı da yaklaşık olarak 2.1 metre arkadaşlar. Hemen bunu da şimdi kuralım. Evet arkadaşlar, ayak kısmı şu şekilde göstermiş olayım. 2.1 metre uzunluğu var. Biz ilk önce şu kısmı gevşeteceğiz.
Evet. Bu aşağı sabitleyince şu tarafı zaten düzgün bir şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şu anda sabitlendi. Tabi üst tarafını daha uzatabiliyoruz. Üst tarafını uzatayım. Burayı açınca şu şekilde daha uzuyor. Tabi burayı sabitliyorsunuz, sıkıyorsunuz iyice. Evet, mesela yaklaşık 2 metreye oldu diyebiliriz. LED ışığı buraya yerleştireceğiz. Onu da buraya yerleştirelim. LED ışığı buraya yerleştirmeden önce şu parçayı oraya sabitlememiz gerekiyor. Şurayı açınca buradaki üst taraf oynuyor. Mesela diyelim ki şu anda sabitleyeceğim. Bir de LED ışığı bu alt tarafından buraya döndürerek sabitleyeceğiz. Şu şekilde şunu da bir bırakayım. Evet, bunu şu anda iyice sabitledik. Yani bize döner tarafa geldi. Şu anda mesela bayağı yüksek diyebiliriz. Neredeyse boyumu geçiyor. Tabii ki siz bunu daha aşağı indirebilirsiniz. Buradaki ayarlar sayesinde mesela indirdim. Şöyle biraz daha indireyim. Burada olmasını isteyince tekrar burayı sıkıyorsunuz. Şu anda mesela oldu. Bir de bir Evet, şu anda sabitledik. Bir de bunu şarj adaptörünü bağlayıp prize taktık mı tamam. Şu şekilde hemen uç kısmı şarj adaptörünü taktık mı tamam. Evet, şu anda hemen güç düğmesine basalım. Gördüğünüz gibi ışık, yani led ışığı yanmaya başladı. Şu şekilde göstereyim. Rengini değiştirmek istediğiniz zaman ortadaki düğmeyle değiştiriyorum. Farklı renk. Tekrar değiştiriyorum. Sarı. Tekrar değiştirdiğim zaman beyaz led ışık oluyor. İkincisi de biraz daha sarı ile beyaz arasında bir renk. Artırmak istediğiniz zaman, yani ışığın gücünü artı düğmesine basıyoruz. Şu anda mesela düşürüyorum. Tekrar artırmak istediğimde artıya basarak yükseltiyorum. Şu anda en yüksek seviyede. Evet, bir de telefon tutucusunu yerleştirelim buraya. Telefon tutucusunu yerleştirmedik. Onu da göstermiş olayım. Telefon tutucusunu da şuraya şu şekilde sabitliyoruz. Bu kadar. Böyle aşağı yukarı inebiliyor. Evet, bir de telefonu yerleştirelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda led ışık açık olmadan videoyu çekiyorum. Tabii ki ışık biraz daha az olabilir. Şimdi bir de led ışığı açık bir şekilde videoyu çekelim. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda led ışığı açık bir şekilde videoyu çekiyorum. Daha yüksek bir ışık olduğunu fark ediyorsunuzdur. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bana destek olmak için kanala abone olursanız çok sevinirim. Sorularınız olursa yorum kısmında beklerim. Hoşça kalın.